Bir insan ne zaman ölür biliyor musun? Ne zaman? Onu anan insan öldüğünde ölür. Yani onu anan yeryüzünde bir tane insan kalmadığı zaman işte insan gerçekten o zaman ölür. Bu zaviyeden geriye doğru bir bakalım isterseniz. İmam-ı Gazali vefat tarihi Hicri beş yüz beş, bin yüz on bire tekabül ediyor. Aradan kaç asır geçmiş? Öldü mü? Biraz daha geriye gidelim. Mezhep imamımız İmam-ı Azam vefat tarihi Hicri yüz elli öldü mü? Halbuki onların isimleri halen daha yad ediliyor. Geride bırakmış oldukları mirasları, ilmi mirasları halen daha bizim değerlendirmelerimiz altında hayatımızı yönlendiriyor. Işık veriyor, ufuk veriyor, hayat tarzımızı belirliyor. Ben şahsen Hoca Efendi'yi de aynı çizgide mütalaa ediyorum. Bunu zaman gösterecek yanılıp yanılmadığımı. Hoca Efendi de kendisini anan, yeryüzünde bir tek insan kalmayıncaya kadar yaşayacak.